Mehmet Cayabak kardeşimizin açmış olduğu Evere Kar araç detaylı bakım hizmetinin hizmete alım programındayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerin aminleriyle inşallah dualarla bu müesseseyi açıyoruz. Hayırlar fethola, şerler defola, gönüller şad ola, akıl başa gele, fitne taşa gele. Devletimiz payidar ola, milletimiz selamet bula, düşmanlarımız kavru perişan ola, oyunları bozula, boyunları büküle. Açmakta olduğumuz Evere Otomotiv Yıkama Detaylı Bakım Müessesesi Mehmet Cayabak kardeşimize, ailesine, akrabalarına, evlatlarına, zürriyetine hayırlar ve güzellikler getire diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.